Merhaba değerli arkadaşlar. Initiation Human and Solar çalışmalarımız devam ediyor. Çalışmalara kurallardan başlamıştık. Ancak şimdi çalışmanın giriş seviyesinde insanın çoklu yapısını konuşacağız. Sol tarafta gördüğünüz diyagram insanın çoklu yapısına dair gösterilen yedi seviyeli bir diyagram. Birazdan bu diyagramın üzerinden geçeceğiz olabildiğince. Bunun çalışılması ve bunun anlaşılması yolda ilerleyen öğrenciler için çok önemli. Çünkü nereden tesir aldığımıza, nerede olduğumuza, hangi aşamada olduğumuza dair güçlü anlamlar barındırıyor ve objektif ilerleme açısından önemli. Bu bilgiler teozofinin temelinde bulunan bilgiler, ancak Teozofiden sonra Alice Bailey ve Master D K ile birlikte daha derli toplu bir hale geldi. Erken dönem teozofi kitaplarında teozofistlerin yayınladığı bazı diyagramlar bunlarla çelişiyor ya da birisi birisine farklı isim vermiş gibi olabilir. Ancak bu bir gelişim süreci. Blavatsky ve sonrasındaki o yirmi yıllık belki iki bin onlara kadar olan dönemde farklı isimler alınabiliyor. Ancak bu şu anda hiyerarşinin bize dağıttığı ve çalışmamızı ve üzerinde durmamızı söylediği diyagramlardan bir tanesi. Evet, bu noktalar ya da üçgenlerden oluşan ve birbirlerine yön veren, işte ikinci düzlemden mental düzleme akan kırmızı çizgiler, sarı çizgiler ve orada egoik lotus diye tabir edilen şeye nasıl çalışabiliriz? Bunlar bir ayrım değil. Ee, yani bölge ayrımından ziyade insan yapısının tüm insanlar için ortak olduğu kısımları ile ilgili. Yani insan üniteleri olarak hepimizde bir fiziksel beden var. Hepimizde bir astral beden var. Hepimizde bir düşünce bedeni ve o düşünce bedeninin üzerinde de mental beden yer alıyor. Onun üzerinde budik beden, sonra spiritüel üçlü denilen aşamalar geliyor. Dolayısıyla bunlar farklı farklı yerlerde, farklı farklı kitaplarda dağınık haldeyken bu videoyu çekmemin de amacı neyin ne olduğuna dair objektif bir bilgi almak ya da objektif bir bilgiyi paylaşmak. Dolayısıyla bu çalışma Initiation Human and Solar kitabının giriş kısmındaki çalışmadır. O yüzden kaynak ve referans orada. Bu ortak alanı neden konuşuyoruz? Çünkü çoğu insan şu anda kalıcı atomlar seviyesinde bir gelişim göstermedi ve oraya doğru ilerliyoruz aslında. Bakın aslında diyagramı da tabii videoyu durdurup durdurup incelemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu üzerine çalışılması ve birçok yorum eklenmesi gereken de bir diyagram. Yani özellikle diyagramın biraz daha detaylı halini verdim ki çapraz karşılık yasası birbirini göstersin diye.
Karşılık yasası ya da analoji yasası Law of Correspondence olarak geçen bir yasa. Çok önemli bir yasa çünkü insan üniteleri olarak anlayışımızı geliştiren bir yasa. Bunun bir hermetik deyimi de var bir yerde, işte aşağıdaki neyse yukarıdaki odur diyor ama bu birazcık böyle mistik bir söylem haline gelebiliyor insanların dilinde. Yani aşağının ne olduğunu tanımlamadan ya da yukarının ne olduğunu bilmeden aşağıyı bilmek birazcık zor olabiliyor. Çünkü şuursal gelişimimizde şu an bulunduğumuz yerde Kali Yuga'dayız. Birazcık maddenin içine batmış durumdayız. O yüzden aşağısı nedir, yukarısı nedir, insanın nasıl bir yapısı var, ben nerelerden ne alıyorum, nereye gidebilirim, astral bedende ne oluyor, fizik bedende ne oluyor gibi şeyleri anlamadan önce bu objektif diyagramı e, sık sık çalışmak gerekiyor. Çünkü kendimize dair yapılar burada. E, öğretiler ve sonraki kısımlar e, bunun üzerine eklendiği için e, bunun önemini e, bir, bir daha vurgulamak istiyorum. Tabi bazı seviyeden varlıklar bu kalıcı atomları görebiliyor. Kalıcı atomlar fiziksel seviyede kalıcı atomlar, astral kalıcı, kalıcı atomları ve budik, atmik olarak gidiyor. Bu kalıcı atomların ne olduğunu e, ilerleyen slaytlarda da konuşacağız. Ancak şimdi bunlara da değinmek istiyorum. Kalıcı atomlar e, insanoğlunun tarihi boyunca biriktirdiği bütün deneyimleri aldığı e, atomlar ya da biriken atomlar olarak gözüküyor. Bu o bedenin ya da o alemin deneyimlerinin kalitesini belirliyor bir yerde. Yani siz eğer hayatlar boyu değişik bir astral beden inşa ettiyseniz kendinize, öyle deneyimler içinde olduysanız hayat bitince bu deneyimler kalıcı atomlara çekiliyor ve bir sonraki hayatın sürekliliği içinde seçtiğimiz beden de kalıcı atomlardan gelen bu yansımalarla oluşuyor. Dolayısıyla bir şey sıfırlanıyor, tekrar sıfırdan bir şey alıyorum kısmını iyi gözlemek gerekiyor. Sıfırlanan bir şey olsa bile seçtiğimiz hayatın sürekliliği ve deneyim silsilesinin devamı bize o atomları da getiriyor. E, bu da gözlenmesi gereken önemli bir sorumluluk hali. E, bu diyagramın çoğu birçok kişi için okült halde, yani gizlide bulunuyor. Çünkü birçok gözden ve anlayıştan uzak duruyor. Bu da spiritüel üçlünün anlaşılması. Bu spiritüel üçlü insan monadlarının ya da spiritinin, spirit kelimesi tam Türkçe'ye çevrilemediği için spirit olarak alıyorum. Çünkü spirit ya da monad kendini spiritüel üçlü olarak yansıtıyor. Bu yansıtma konusunu öğrenciler olarak iyi fark etmek gerekiyor. Dolayısıyla ne neye nasıl yansıyor, kendini nasıl gösteriyor, bu da onun bir kısmı. Çünkü evrimde ilerledikçe bu seviyeler yavaş yavaş daha anlaşılır hale geliyor. Harita üzerindeki noktalar, çizgiler artık soyut birer ifade olmaktansa bize bir anlam ifade ediyor ve o anlam içinde de ilerliyoruz. Bunlar benim üzerimde bu yedi seviye var, birbirinden bu kadar net ayrılıyor değil. Gördüğünüz gibi iki boyutlu bir görsel üzerinde anlayışımızın geliştirilmesi için Master D K'nın bize verdiği bir diyagram.
O yüzden bunu anlamak önemli. Neden önemli? Çünkü fiziksel düzlemde taşıdığımız bedenlerin ve merkezlerin astralde bir karşılığının olması gerekiyor. Bu astral karşılığının aynı şekilde mentalde ve egoik lotusta da bir karşılığının olması gerekiyor ve bunun da bir kökünün olması gerekiyor. Dolayısıyla bu diyagramı zaten takip ettiğimizde fizikselden monada karşı çıkan, monada doğru çıkan bir işleyiş ya da bir akış görüyoruz kendi içimizde. Hangi seviyede olduğumuza göre değişen bir çalışma olacak. Eğer birinci inisiyasyon, ikinci inisiyasyon ya da inisiyasyonlara dair bir fikrimiz varsa o düzlemden daha fazla veri, o düzlemden daha fazla tesir almaya başlayacağız ya da o düzlemin ne yaptığını daha iyi anlamaya başlayacağız. Dolayısıyla kendini gerçekleştirmiş ya da monadına odaklanabilen altıncı seviye bir inisiye, ki bunlara çohan diyoruz ya da çohan diye tabir ediliyor. Bu alandan daha fazla veri alacaktır ve ne olduğunu daha iyi bilecektir. O yüzden üstad demek, bilgeliğin üstadı, beşinci sınıf ya da beşinci seviye inisiyelere verilen bir tanım. Dördüncü seviye, üçüncü seviye, ikinci seviyede böyle gidiyor. Bu e, Initiation Human and Solar kitabı zaten inisiyasyonları açıklayan bir kitap. O yüzden inisiyasyon e, popüler bir kelime olduğu için bu kelimeyle ilgili birçok bilgi farklı anlamlarda verilebiliyor. Belki ilerleyen aşamalarda Initiation Human and Solar kitabının bu inisiyasyonlarla ilgili olan kısmına da değinebiliriz. İnsanın temel yapısı üç yönlüdür. Monad, spirit ya da cennetteki babamız. Bu e, kelimeleri de kullanalım ve fark edelim. Çünkü kutsal metinlerde ya da meditasyonlarımızda ya da bize ilham veren e, düşüncelerde, duygularda ya da rüyalarımızda bu sembolizmi anlamak da önemli. Çünkü bir şeyin bize çözülebilmesi için bizim içimizde o çözeceğe dair bir karşılık olması süreci hızlandırabilir. O yüzden cennetteki baba dediğimizde bizim kendi babamız, fiziksel anlamda baba değil de bu diyagrama bakarsak eğer, bu diyagramın en üstünde bizle ilgili olan kısım monad. Yani bizim içimizde ya da biz onun içinde olduğumuz ya da onun katmanlarından birisi olduğumuz monad denilen kavram. Ve üzerimizdeki şeyleri attıkça saf bir monad olduğumuzun bilgisi de bu diyagramı çalıştıkça zaten kavrayacağımız şeylerden bir tanesi. Bu bizim üçlü doğamızı da anlamamıza neden olacak. Çünkü birin ve üçün birbirinin arasındaki yoğun ilişkisi de burada kendini gösteriyor. Üç yönlülüğü konuşursak eğer, birinci yön irade ya da güç, bu birinci ışın da aynı zamanda. İkinci yön sevgi, bilgelik, oğul, bu ikinci rey, ikinci ışın da aynı zamanda. Aktif zeka Ve üçüncü rey, kutsal ruh. Sadece son inisiyasyonlarda insan yolculuğunun sonuna yaklaştığında o mükemmellikle temas kurulur. Yani artık altıncı seviye bir inisiyeye kendi monadıyla birleştiğinde, sadece monad içinde çalışmaya başladığında bir üstündeki düzlemle zaten odaklanıyor. Bu doğamızın en yüksek üçlü yönüdür. Monadın özünde her varlıkta aynı olan saf spirit bulunur. Saf spirit birdir ve yine de üçlüdür. Burada bir ve üçü uzun süre düşünmek ve üzerine anlam geliştirmek gerekiyor. bir ve üçün arasındaki ilişki. Çünkü bir ve üçü anladığımızda dışsal ya da egzoterik dördü de anlayabiliyoruz. Dolayısıyla bu da değişik bir gizem verecektir bize dördün anlayışına doğru. Spirit tektir ve yine de üçtür. Tanrısallığın ya da yayılımın üç yönünü de içinde barındırır. Çünkü monad da gizemli bir konu. Monadın içinde bu tanrısallığın ya da birinci, ikinci ve üçüncü reyi barındırması ve bunu alt araçlarına yansıtması, spiritüel üçlüye yansıtması, spiritüel üçlünün de kişiliğe yansıtması. Gördüğünüz gibi burada bir monadın üçgeni var. Monadın üçgeni kendini aşağıda spiritüel üçlü olarak yansıtıyor. Yani üç düzleme yansıtıyor. O üç düzlemde kendini kişilik araçlarının olduğu düzleme yansıtıyor. Burada üzerine çalışılacak ve odaklanılacak birçok şey var. Dolayısıyla bu video ancak bir giriş videosu olarak değerlendirilebilir. Initiation Human and Solar'da da zaten farklı sayfalarda farklı değerlendirmeler oluyor. Ancak bu yolu arayan ya da gelişimle ilgili, teozofiyle ilgili temel bir anlayış oluşturmak isteyen insanlara bir giriş niteliğinde bir video olduğunu söylemek isterim. Yoksa mental düzlemi egoik lotusla ilgili herhalde bir bin sayfaya yakın metnimiz vardır. Onu konuşmak istesek ve tam olarak üçüncü inisiyasyonda anlaşıldığı söylenirse eğer, oradan bilgi alabilmek bizim için çoğunlukla argüman veya da güçlü birer önerme olarak beliriyor. Baba, oğul ve kutsal ruh bir e, Hristiyan üçlemesi ya da dini bir üçleme gibi olsa da aslında bu üçleme birinci yön, ikinci yön ve üçüncü yönle ilgili, birinci rey, ikinci rey ya da üçüncü rey ile ilgili bir konu. Bu kolay anlaşılabilsin diye baba, oğul ve kutsal ruh ya da anne olarak değerlendiriliyor. Dolayısıyla bunun dinlerle ya da dini bir ifadeyle alakası olmadığını da söylemek isterim. Çünkü kendi içimizde de nasıl bir dişil yön var, eril yön var. Bu da bunun gibi bir konu. Bir de bunun oluşturduğu bir oğul ya da şuur hali, bilgelik hali de var. Dolayısıyla spirit ya da monad kendi içinde bu üçlüyü barındırıyor. Çünkü o da parçası olduğu yapıdan bu üçlüyü tesirleri alıyor. Dolayısıyla sadece irade, sadece ayrı ayrı birer irade ya da güç, bilgelik ya da aktif zeka olmasa da spiritüel üçlüde bunları biz ayrı ayrı olarak alıyoruz. Bu bizim sanırım bize yardım için yapılan şeylerden bir tanesi. Çünkü üçünün de entegre olduğu bir şey var. Çünkü bir tane plan var ve o planın gerçekleşmesi için ortaya konulan, logosun ortaya koyduğu bir irade var. Bu iradeyi de biz üçlü olarak anlayıp çalışabiliyoruz. Ancak daha yukarılarda bunun tek olduğu vurgulanıyor. Burada anne tarafının kutsal ruh ile aynı şey olup olmadığı belki sorusu ortaya çıkabilir. Bu hem evet hem de hayır. Çünkü tanrısallığın üçlü yönü ikili, yani eril ve dişil var aslında. Burada bir iki yasası var. Bunların birleşiminden doğan bir e, üçüncü yön ya da ikinci yön açığa çıkıyor. E, anneyi daha baba derken ya da birinci rey derken bir yayılmadan bahsediyoruz. Yani e, ileriye giden, genişleyen artı yönden bahsediyoruz ve anne derken ya da madde tarafı derken, aktif zeka derken bunu alan yönden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu iki yönün açıkçası önce var olduğu, bununla birlikte üçüncü yönde bütünleşme oluyor. Ama bunlar dediğim gibi kendi hallerimizde gözlememiz gerekiyor. Yani biz de yayılma ile ilgili bir şey yaptığımızda, artı özellik gösterdiğimizde, bir yerden bir yere doğru aktif bir şey olduğumuzda, ki buna kırmızı diyebiliriz, yayılıyoruz. Bir de bunun alma yönü olduğunda, geriye çekildiğimizde bu bir dişil yönü oluyor. Bir de bunların etkileşiminden doğan bilgelik ya da nötr yön oluyor. E, bu üçlüsü de, yani bu üçlü de zaten bir araya geldiğinde bir bütün oluşuyor. Çünkü ayrı ayrı deneyimlenmiyor. Yani ben sadece pozitif olayım ya da sadece negatif olayım, sadece alayım, sadece vereyim gibi bir şey şu aşamada bizim için en azından mümkün olmuyor. Alsak bile bir şekilde onu vermemiz gerekiyor. Sürekli alamıyoruz, sürekli veremiyoruz da sadece bir bilinç halinde, bilinç hali geliştirmek için bu aşamaları da kullanmamız gerekiyor. Ki spirit ya da monad yönümüzle ne zaman temas kurulur dersek, ikinci inisiyasyondan sonra ruhla ya da spiritle bir iletişim kurulduğuna dair bir his beliriyor. Yani irade ya da nedensellik ve yapılması gerekene dair bir anlayış beliriyor kendi içimizde. Ama üçüncü inisiyasyonda, ki üçüncü inisiyasyon demek, bunu şöyle anlayalım. Birinci inisiyasyon yedinci seviyede fizikselin üzerine çıkmak. Bunlar böyle, yani bir şeyin üzerine çıkmak gibi değil de sadece burada anlatım kolaylığı olsun diye diyorum. İşte İsa öğretmenin suyun üzerinde yürümesi gibi. Bu ikinci inisiyasyonla alakalı bir sembolizm. Artık suyun üzerinde yürüyor. Suya batmıyor. Yani astralin doğasının üzerinde bir kontrol sağlamış demek ki altıncı düzleme geliyor. Sonra beşinci düzlem mental düzlem. Bu düzlemin ilk üç ya da en üst üç seviyesinde de bir üçüncü inisiyasyona geldiğimizde artık karşımızda spiritüel üçlüden gelen tesirler olduğu söyleniyor. O yüzden üçüncü inisiyasyonda bu aşama, dördüncü inisiyasyon budik seviye, beşinci inisiyasyon atma ve altıncı inisiyasyonda da artık çohan olup kendi monadımızla birleşme ve direkt oradan ya da monadın amacıyla ilgili oluyoruz. Eğer bu dünyadaysak eğer Monadın amacını taşıyoruz. Tabii bu dünyada olup altı inisiyasyonu nasıl alınıyor ya da bu bizim için şu anda büyük bir gizem konusu. Hedefimiz ilk inisiyasyon, sonra ikinci inisiyasyon olabiliyorsa iki ile üç arasındaki biriktirebildiğimiz kadar madde biriktirmek ki sonraki hayatlarda üçüncü inisiyasyona dair bir çalışmanın içinde olabilelim. Tanrısallığın baba yönü yaşamın sırrını barındırır. Oğul yönü ışıltının, radyasyonun ya da çekmenin manyetik özelliğinin sırrını barındırır. Kutsal ruh manipülatif zekanın ruhunu içerir. İyinin ifadesi için her şeyi akıllıca düzenler. Burada manipülatif zeka derken zekanın madde üzerindeki etkisiyle maddeyi sürekli şekillendirmesi, zekanın kökü de ruhta olduğu için dolayısıyla maddeyi şekillendiren, maddenin formunu manipüle edebilen o irade ruhun deneyim ihtiyacının nedenselliğinden geliyor. Dolayısıyla etrafımızdaki formların bu kadar farklı olmasının, bu kadar farklı varlığın bu form içinde deneyim yapabilmesinin nedeni kutsal ruhun ya da üçüncü reyin sürekli bir çalışması ve etrafındaki şeyleri, kapları ve o kabın içine girecek olan nedenselliğe dair yapıcılık özelliğinde olması. Monad kendini tekrar şu üç şekilde yansıtıyor. Monad dediğimiz şuradaki üçlü arkadaşlar. İkinci düzlemde bulunan monadik düzlem ya da anupadaka denilen düzlemi. Bu kendini bir alta ya da alt üçlüye yansıtıyor. Monadın iradesi atmik düzlemin iradesi haline geliyor. Monadın bilgeliği budik düzlemdeki bilgelik sevgiye geliyor. Monadın aktivitesi zihinsel bedendeki bilgeliğe ya da aktif zekaya geliyor. Dolayısıyla bu kendini spiritüel üçlüye yansıtıyor. Üç ayrı düzleme. Üç ayrı düzlem de kendini kişilik araçlarının üzerine yansıtıyor. Buna bakarsak ego, yüksek benlik ya da bireyselleşmiş bir ünite olan insan için ruhsal irade atma, sezgi, buddhi, sevgi, bilgelik ve Mesih ilkesi. Üçüncü kısımda yüksek ya da soyut zihin ya da yüksek manas. Dolayısıyla burayı takip ettiğimizde, yani aktiviteden gelen ışınların, aktiviteden gelen ışınların bunun yeşil olması üçüncü reyi olduğunu gösteriyor. Kırmızı will, irade birinci ışının rengi. Wisdom, bilgelik de ikinci ışının rengi. Dolayısıyla üçüncü ışının tesiri gel gördüğünüz gibi mental seviyenin ilk düzlemine geliyor. Mental seviyenin ilk düzlemindeki kalıcı atomdan da egoik lotus denilen burada dokuz yapraklı ya da ortasını da sayarsak on iki yapraklı bir yapıya geliyor diyelim. Bu yapı zaten büyük bir gizem konusu. Çünkü insanın manası ya da akıldan doğanlar olarak bizim bireyselleşmemizin gizemi de burada. Yani önceden bireyselleşmemişken başka bir şeydi. Bize bir şey katıldı, bir şey ayrıldı. Alt akıl ve üst akıl diye ve orada gördüğünüz şu çiçek oluştu ve Plane of Solar Angel.
Burada güneş meleği denilen büyük bir gizem barındırıyor bizi. Burada ilgili başka tanımlayıcı kelimeler de var. Egoik lotus, ruh ya da kozal beden gibi. Gördüğünüz gibi birinci düzlem, ikinci düzlem ve üçüncü düzlem. Tabii bu kadar kısa, işte burası Solar Angel'ın düzlemi deyip geçilecek bir konu değil. Bu çok uzun süren bir araştırma konusu. Dolayısıyla bu videonun durdurup buradaki görseli alıp incelemenizi öneririm. Ya da isterseniz çıktısını alabilirsiniz ya da üzerine not alacağınız. Çünkü fiziksel düzlemde en altta gördüğünüz gibi baş merkezi, kalp merkezi, boğaz merkezi, omurganın tabanı gibi merkezlerin hem eterik karşılığı hem astral karşılığı hem de bunların alt akılda ya da alt manastaki karşılığı ve aynı şekilde bunların egoik lotustaki karşılığı da var. Çünkü bir şeyin kökü olmalı ve bizim çalışmalarımız subjektif, kişiden kişiye göre değişen çalışmalar değil. Yani astral dediğim şey göreceli bir konu değil. Astralle ilgili bilgilerimiz burada. Kitaplarla ilgili bilgiler burada. O yüzden orada şöyle olur, böyle olur gibi konular değil. Öğrenci kendi ruhuyla entegre olmanın yolunu arar ve entegre olmuş kişilikle de hizmet etmek ister. Bu kadar. Bunun dışındaki diğer şeyler e, ne kadar yol ile alakalı onu düşünmeye davet ediyorum hepimize. Evet, ego gücünü ileri seviyedeki insanda hissettirmeye başlar ve üçüncü inisiyasyonda alt benliğin üst benlik tarafından kontrolü mükemmelleşene kadar ve en yüksek veçe enerjisini hissettirmeye başlayana kadar deneme yolunda giderek artar. Deneme yolu öğrencinin inisiyasyon yolu boyunca kabul edilmiş inisiye oluncaya kadar ki geçirdiği süreyi tanımlar. Tabii bu, bu kavramlar birazcık bizim için yeni olabilir. Eğer bu kavramlarla ilgili bilgimiz varsa da hiyerarşinin yaptığı dağıtımdaki bilge, bilgeliği ya da bilgiyi kullanmanızı tavsiye ederim. İnisiyasyon bugün birçok anlama geliyor olabilir ama burada kastedilen anlamıyla ilerlemek bizi dağıtımın temiz kaynaklarıyla bir tutar. Yani bugün farklı farklı anlamlar farklı farklı yerlerde tanımlanmış olabilir. O yüzden bunları da değerlendirmenize bırakıyorum. Monadik üçlünün kendisini egoik üçlüde yansıtmasından bahsetmek yeterince makul görünmektedir. Ama gerçekte yansıma nedir? Bu yansımayı dan da bahsetmiştik. O yüzden buraya da yer vermek istedim. Daha düşük bir titreşim seviyesinde meydana gelen bir nitelik ya da işlev benzerliğinden söz edebiliriz. Burada aslında analoji yasasının da bir tanımı beliriyor. Yani yukarıda bir tek ama üçlü bir yapı var. Bu yapı görünebilmesi için kendini iradeyi buraya benzetiyor ya da aktiviteyi üçüncü rey olarak bizim ulaşabileceğimiz bir seviyeye getiriyor. Burada tabii monadların da büyük ve cesaretli yolculuğundan da söz etmek gerekiyor. Benzerlik vardır ama özdeşlik yoktur. Bu önemli bir detay. Bir, bir his var. Örneğin budik beden ya da budik düzlem kendini astral düzleme yansıtabilir. Ancak oradaki yansımanın ne olduğunu ve neyle bağlantılı olduğunu anlamak öğrencinin gözlem konusudur aynı zamanda da. Çünkü Her şeyin birbirinin içinde katlandığını ve birbirine karşılık geldiğini görüyoruz. Yani dolayısıyla bu düzlemde atma varsa budik düzlemde de astral beden oluyor. Dolayısıyla mental bedenin yarısı diğer yarısıyla karşılıklı hale geliyor. Bunlar katlanınca da belki de bir oluyor. Dolayısıyla bu her ne kadar böyle işte o oraya yansıyor, bu buraya yansıyor, onun yarısında bu var gibi konuşsak da bunu kişi kendisi deneyimlemeli ve fark etmeli. Yani soyut akılla alt akıl arasındaki ayrım, astralle budik arasındaki ayrım ki orası sunyata denilen bir yer bu arada. O sunyata'nın da ne olduğu deneyimlerimizle ancak fark edilebilir. Şimdiden bunu anlatmanın pek fazla bir yararı olduğunu da düşünmüyorum. Evet, analoji yasasının nasıl çalıştığını anlamak doğamızın daha yüksek yönlerine ulaşmaya çalışırken önemlidir. Dolayısıyla spiritüel üçlü monadı yansıtır. Spirit veya atma monadik iradenin yansımasıdır. Sezgi veya buddhi monadik bilgeliğin yansımasıdır. Yüksek veya soğut zihin, yüksek manas monadik faaliyet yönünün yansımasıdır. Monad ve spiritüel üçlü doğamız en yüksek kişilik üstü araçlarımızdır. Ben olmayan yönlerimizdir. Monad üç katlı olmasına rağmen üçlü birliği vurgularken spiritüel üçlü üç yönün farklılığını vurgular. Videonun ilk başında da konuştuğumuz gibi monadın üçlüsü bir birliğe doğru sentezlenirken, birliğe doğru giderken bu daha altta kendini yansıttığı spiritüel üçlüde, yani Atma, Buddhi ve Manas üçlemesinde Buddhi'nin tek olayı monadın bilgeliği, Atma'nın olayı ya da Atma'nın odaklandığı, Atma'nın konusu monadın iradesi, Manas'ın üst üç seviyesi de monadın aktivitesini anlayabilmek için ayrı ayrı odaklanmış bir bölüm. Dolayısıyla bunu da yorumlarken dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bu dünyadaki iradenin, bilgeliğin ya da aktivitenin kaynağının ne olduğunu gözlerken bunları kullanmamız gerekiyor. Eğer yüksek ego kendini gelişmiş insanlarda hissettiriyorsa bunlar kimlerdir? Bunların daha yüksek zihinsel düzlemde egoik lotusun beşinci yaprağını açma sürecinde olan bireyler olduğu söylenebilir. Egoik lotusun beşinci yaprağını açma sürecindekiler demek, yani bu şurada gördüğünüz gibi bakın yapraklar var. Yeşil yaprak, yeşil yaprak, onun üzerinde maviler, onun üzerinde de kırmızılar. Kırmızılar monadın iradesinden gelen ya da atmanın iradesinden gelen kırmızılar. Bu yapraklara şu anda egoik lotus görselini buraya koymamız gerekiyor. Hangi yaprağın ne olduğunu anlamak için. Ancak bu yaprağı titreştirebilenler de kendini anlatabiliyor. Bu, bu yap, daha doğrusu egoik lotusun yapısı üzerine çalışılacak, konuşulacak çok fazla şey var ama şu anda oraya doğru giriş aşamasındayız. Birazcık bu konu bizde gizemli halde kalsın ya da merak edelim bu konuyu. Belki bu merak geleceği biraz daha bize yakınlaştırabilir.
Çünkü o titreşim anından itibaren yüksek ego kişiliği üç dünya içinde etkilemeye başlar. Yüksek ego dediğimiz arkadaşlar şu alan. Yani şuradaki kısım. Çünkü oradaki ego da yansıyarak kendini kişilik araçlarında gösteriyor. Dolayısıyla yüksek ego kişiliğin belirleyici unsuru haline geliyor. Belki dördüncü inisiyasyon yüksek egonun kişilik üzerinde tam kontrol sahibi olduğu zaman olabilir. Bazı kusurlar, üçüncü inisiyasyonu almış bir kişinin ya da dördüncü inisiyasyonu almış bir kişinin kusurlarının ne olduğu da sorgulanabilir. Ancak bu göreceliliği de fark etmek gerekiyor. Çünkü kozmosta hangi varlık söz konusu olursa olsun, ister bir güneş logosu, ister bir takım takım yıldızı logosu, hatta galaksimizin anlaşılmaz varlığı olsun, mükemmellik göreceli bir konudur. Dolayısıyla bu D B denilen karanlığın da bir ipucu olabilir bize. Yani insanlarda şöyle bir algı oluyor. Ben işte ruha gittiğimde her şeyi bileceğim. Arkadaşlar ruh şurada. Mental seviyede. Üçüncü ya da beşinci seviyede alttan sayarsak. Yani eğer burası her şeyi biliyorsa o zaman sorun nerede? Bu dünyadaki kötülüğün kaynağı nerede? O zaman şuraya kadar çıktım mı iş bitiyor yani. Peki buraya kadar çıkınca iş bitiyor mu? Yine bitmiyor, üzerinde başka bir şey var. Dolayısıyla bu algıyı da güncellememiz gerekiyor. Yani kötülüğün kaynağını ya da karanlığın kaynağının ne? Şimdi karanlık aydınlık belki bir felsefi yaklaşım gibi gelebilir. Öyle de olsa bile bu dünya üzerinde tercihlerimizin nerelere gittiğine dair her yerde bir bilgilendirme söz konusu var. Yani bu kötülük iyilik gibi basitleştirilemeyecek bir konu. Çünkü kökü yükseklerde olan bir konu. O yüzden bu konu üzerine düşünenler ya da bu konunun kaynağını merak edenler için bunu söylemiştim. Eğer zaten böyle bir merakınız yoksa, dünyanın, yaratılışın, her şeyin iyiliğe hizmet ettiği doğru olsa da bu iyilik tam anlamıyla gerçekleşmiş, sistemimiz tam anlamıyla mükemmel bir sistem değil. İlerliyoruz. Dolayısıyla bu ilerleme sırasında da açığa çıkan bazı şeyler kendilerini bu dünyada farklı gösteriyor olabilir. Evet, burada bırakalım bu bölümü. Zaten bir iki video daha eklemeyi düşünüyorum bu alanla ilgili. Çünkü belki de en önemli giriş seviyelerinden bir tanesi olacak. İnsanın çok katlı yapısı ile ilgili çalışmalarımız devam edecek. Katıldığınız için teşekkürler değerli arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.